Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Haşere ile Mücadele ve İlaçlama ekibi il genelinde başlatmış olduğu ilaçlama çalışmalarını sürdürüyor. Hatay'ın risk oluşturan birçok bölgesinde zararlı haşereleri yok etmek amacıyla çalışmalarına ara vermeden devam eden Büyükşehir Belediyesi Antakya ilçesine bağlı Antakya, Ekinci ve Esentepe mahallelerinde ve Defne ilçesine bağlı Çekmece mahallesinde ilaçlama çalışması gerçekleştirdi. Haşere üremesinin kontrol altına alınması ve halk sağlığını tehdit edecek unsurların artmasını engellemek amacıyla kentin birçok noktasında sıkı önlemler alan Büyükşehir Belediyesi ekipleri teknik donanımlı araçlar ve deneyimli elemanlar ile müdahale ederek çalışmalarına devam edeceklerini bildirdi.